Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pul pul dağılan, kat kat kabaran muhteşem bir peynirli börek tarifiyle geldim. Yumuşacık dokusuyla bayatladıkça lezzetine lezzet katan harika bir tarif. Böreğimiz bu şekilde arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı suyumu ve bir yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Ben bu tarifim için bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı instant maya kullandım. Böreğimizin kuru olmaması için bir çay kaşığı maya ekledim. Daha fazla eklemeyelim. Evet, sıvı malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra toplamda dört buçuk su bardağı unumu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Öncelikle böyle bir spatula ile karıştırıyorum. Hamurum ağırlaşana kadar, hamurum koyulaştıktan sonra elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Unumun büyük bir bölümünü sıvı malzemelerin üzerine ekledim. Yanıma şöyle yarım su bardağı kadar un aldım. Gerek duydukça o unumdan kullanarak yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar alırız. Mutlaka hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Ben öncesinde bu şekilde leğenimde yoğurdum. Sonrasında tezgahımda yoğurma işlemine devam ettim. Videomu daha uzun tutmamak adına o bölümü göstermedim. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde toparlandı ve yoğruldu. Evet, yoğurmuş olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Hiç bekletme yapmadan üç eşit parçaya bölüp üç adet beze oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bezelerimi yoğurmuş olduğum leğenime alıyorum. Güzelce unladıktan sonra üzerini kapatıp beş on dakika dinlenmeye alacağım. Dinlenen hamur daha güzel açılır arkadaşlar. Evet, bu şekilde beş on dakika dinlendirdim hamurumu. Görüyorsunuz sakız gibi yumuşacık oldu. Ve bir miktar undan yardım alarak hamurumu açma işlemine başlıyorum. Hamurlarımı aşağı yukarı tepsi büyüklüğünde açtım. Fırın tepsisi büyüklüğünde, daha fazla da açabilirsiniz. üç adet hamurumu aynı şekilde açtım. Bir kenara aldım ve sonrasında böreğimin yapım işlemine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.
Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca bana destek olmak adına beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün hamurlarımı açtım, bir kenara aldım. Son açmış olduğum hamurumu bu şekilde tezgahta bıraktım. Eritmiş olduğum sıvı yağ tereyağı karışımından her tarafına güzelce sürdüm ve lor peynirimi bu şekilde her tarafına saçıyorum. Ben böreklerimi yağlamak için aşağı yukarı yüz elli gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağdan yardım aldım. Yine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Evet, yağlamış olduğum hamurum üzerine lor peyniri saçtım güzelce ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıyorum. Katladığım bölümüne tekrardan bu şekilde tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Ve hamurumu tekrardan katlayıp bir kenara alıyorum. Diğer yufkama da aynı şekilde üç yemek kaşığı kadar tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Böreğimizin kat kat olması için mutlaka yufkamızın üzerine yağımızı güzel bir şekilde sürelim. Evet, yağlamış olduğum yufkamın üzerine diğer katlamış olduğum hamurumu yerleştiriyorum. Tekrardan bol bol bu şekilde lor peynirinden saçıyorum ve tekrardan aynı katlama işlemini yapıyorum. Sadece üç bezeyle yapılabilecek inanın harika bir börek tarifi oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, yine aynı şekilde katlama işlemi yaptım. Tekrardan yufkamın üzerindeki kuru yeri yağlıyorum. Ve yine bir kare form verip bir kenara alıyorum. Üçüncüyü yağlamış olduğum yufkamın ortasına katlamış olduğum böreklerimi bu şekilde yerleştiriyorum. Tekrardan katlıyorum. Bu sefer içerisine peynir koymadım arkadaşlar. Sadece iki katına peynir kullandım. Son yufkamızın arasına peynir koymadım.
Katlamış olduğum bölümünü yine tekrardan yağlıyorum. Videom biraz uzun oldu biliyorum. Şimdiden affınıza sığınıyorum. İnanın videomu olabildiğince kısaltmaya çalıştım. Fakat tek seferde yapıldığı için mutlaka bütün aşamalarını göstermek zorundaydım. Evet, böreğimizi son yufkasında bu şekilde yerleştirip katladıktan sonra bir tabağımın içerisine alıyorum. Üzerini naylonla güzelce kapatıyorum kurumaması için. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika buzdolabımın normal kısmına kaldırıyorum. İçerisinin yağının donması için dinlenmeye alıyorum. Evet, dinlenmiş olan hamurumu dolabımdan çıkardım. Tepsime alıyorum ve elimle açma işlemine başlıyorum. Ben elimle açmayı tercih ettim. Çok kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar. Siz dilerseniz oklava veya merdane ile de açabilirsiniz. Ama gerçekten ben kıvamından dolayı hiç e, oklava ve merdaneye gerek duymadım. Çok güzel bir şekilde açıldı. Evet, böreğimi eşit kalınlıkta olacak şekilde güzelce tepsime yaydım. Böreğimin üzeri için bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sütümü alıyorum. Güzelce sütümü ve yumurta sarısını karıştırıp böreğimin her tarafına sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı iki yüz derecede ayarladım. Ben böreğimi iki yüz derecelik fırında yirmi dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Tepsimin altındaki fırın kağıdı kalın olduğu için tam orta rafa yerleştirmedim arkadaşlar. Bir tık altına yerleştirdim fırınımın. Evet, görmüş olduğunuz gibi böreğim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Gerçekten yumuşacık dokusuyla, lezzetiyle bayatladıkça lezzetine lezzet katan muhteşem bir tarif oldu. Evet, fırın kağıdımı böreğimin altından çıkardım ve bu şekilde böreğimi dilimliyorum. Ben bu şekilde biraz büyük dilimledim arkadaşlar. Siz küçük de dilimleyebilirsiniz. Ve dilimlemiş olduğum böreğimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti, kıvamı inanın muhteşem oldu. İç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Kat kat kabaran harika bir lezzet. Evet, siz böreklerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.